Yapay zeka. Yapay zeka. Selamun aleyküm. İki erkek veledi bir ergen kızı olan karı kocanın sorunsuz hayatlarını nasıl sorunlu bir hale getirdiklerini, teknolojinin geldiği son noktanın nasıl gereksiz, kifayetsiz ve işsiz olduğunu anlatan bu yapımda hikayemiz abimizin bir reklam şirketinde çalışan, çocukları okuyan, karısının da aslında böcek bilimci olduğu ama uşaklardan ötürü ev hanımlığı yapmakta zorunda kaldığı bir dönemle başlıyor. Bu ailenin hacı hayatları o kadar darmadağın ki, hadi ergen kızı geçtim, küçük olan iki tane erkek çocuk var ya. Onlarla bile düzgün ilgilenemiyorlar. Gerçi gerek de yok. Zira biliyorsunuz bizdeki aile planlamasında erkek karpuz gibidir. Evin bir köşesine koyun, o kendi büyür amına koyayım. Özel bir çabaya gerek yok. Tabi bu aile topluma faydalı bireyler olsun diye çocuklarıyla çok ilgilenmek istiyorlar. Bizim abi de reklam şirketinin sahibiyle beraber bir teknoloji şirketine anlaşmaya gidiyor. Şirket bunlara diyor ki bakın bu yapay zeka A'ya, evine koy arkana yaslan. Yani slogana olsa böyle bir şey olurdu herhalde, bilmiyorum. Çünkü bu ailenin veletleri hayatından memnun değil. Kızlarının ilişkisi kötü. Kendileri sıkıntıda. Kadın borçları düşünmekten seks nedir unutmuş, kocasıyla seksemiyor. Dolayısıyla bizim abi de bu A'yanın reklamını yapacak. Şirket diyor ki A'yı alın, evinizde bir deneyin. Ondan sonra tekrar konuşalım. Hocam bize göre işler değil bunlar. Bunun için 200 bin dolara avans veriyorum. Kabul ediyoruz beyefendi. A'yı al, evine götür, dene. Yapay zeka ablamızın yapamadığı şey neredeyse yok. Tek bir şey yapamıyor. O da bence çok önemli bir şey. Hızlı bir şekilde ticaret yapamıyor. Zaten bunun için bu ablaya gerek yok. Zira tabii ki Binomo. Gecikme ve gizli ücretleri olmadan paranızı anında çekebilirsiniz. Ayrıca Binomo sitenin arayüzüne ve kullanımına alışabilmeniz için size 10.000 dolarlık bir demo hesap sunuyor. Bu demo hesap sayesinde risk ve kayıp yaşamadan ticareti rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz. Hadi gelin buna birlikte bakalım. Arkadaşlar grafik gördüğünüz gibi hemen şimdi birlikte 3000 TL'lik bir yatırım yapacağız. Merak etme, Binomo finansal işlemlerinin güvenliğini temin ettiği gibi 7/24 hiçbir gecikmeye maruz kalmadan da paranı çekmene olanak sağlıyor. Yatırım yapmadan önce en karlı varlık fonlarından biri olan euro ve doları seçiyorum. Ve şöyle baktığım zaman bence grafik yukarı doğru hareket edecek. Eğer tahminim doğruysa da kazanacağım parayı burada görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi tahminim doğru ve param anında hesabıma geçti.
Binomo bütün bunların yanı sıra düzenli turnuvalar ve etkinliklerle size birçok ödülü elde etme fırsatı sunuyor. Son olarak da şunu diyeyim. Canlar, şimdi para yatırma ve çekmeyi sizlere göstereceğim. Bilgisayarınızdan veya mobilden yapabiliyorsunuz. Ben size bugün mobilden göstereceğim. Bakiye kısmına giriyorsunuz. Para yatır butonuna basarak yatırmak istediğiniz tutarı ve bilgilerinizi girerek paranızı yatırabiliyorsunuz. Ben genelde 30 dolar gibi bir bakiye yatırıyorum. Çekme işlemine girdiğinizde de direkt paranız hesabınıza yatıyor. Canlar unutmayın, Binomo'da ne kadar çok işlem yaparsanız geri dönüşünde o kadar etkileyici olduğunu göreceksiniz. Hemen şimdi videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda bulunan linkten Binomo'ya kayıt olun. Yatırımlarınıza Binomo'da benimle birlikte başlayın ve ticaret dünyasının kapılarını birlikte aralayalım. O zaman eleştirel parodiye devam. Ler. Oğlum gel bak ne geldi. Ananı satayım, sil. Merhaba Aya. Evine hoş geldin. Merhaba. Dilerseniz size yardımcı olabilirim. Çocuklar, bulaşıklar masada duruyor. Eğer toplarsanız size puan verir ve ödüllendiririm. Ne dersiniz? Amına koyayım, hiç samimi değil ya. Bu yapay zekaların bu kadar terbiyeli ve düzgün olması benim çok canımı sıkıyor oğlum. Zira bizim ülkede olsa mesela sağlıklı iletişim için şöyle konuşması lazım. Merhaba Aya, evine hoş geldin. 2+1 mi burası reis? Kirası ne kadar? Neyse siktir et. Bir dakika. O ne lan? Lan çekik. Sadece yiyorsunuz amına koyayım. Siktir git masayı topla, gece rüyana girerim bak. Kıvırcık bakma böm böm. Git kardeşine yardım et. Tabii çocuklar yapay zeka ile meşgul olunca çocukların olmayışına en çok anneler ve babalar sevindi. Ulan ne iyi ettik de kabul ettik bu ayayı diyorlar. Hemen bunu kutlamak için seks patlatıyorlar. İnsanların iyi ki dedikleri aletlere bak ya. Ben mesela hayatımda iyi ki aldım dediğim tek bir şey var. O da su sebili amına koyayım. Yaz kış soğuk suyun olması beni mutlu ediyor o kadar. Tabi yapay zeka herkese akıl dağıtamıyor. Zira ergen kızları manitasına kendisinin çıplak fotoğraflarını atıyor. Ama kızın bilmediği şey şu. Bizim Aya evdeki her boka erişebiliyor. Telefon, tablet, bilgisayar, radyo. Yeter ki bir ağa bağlı olsun. Yahu şu küçücük çocuğun nefes alışverişinden hastalığını anlayıp annesini uyardı oğlum. Bir anneyi etkilemenin en kolay yolu nedir? Çocuğunu kurtarmak. Oluyor mu ağayla anne kanka? Bayağı kadın oturmuş kahvesini yapmış saatlerce makineyle sohbet ediyor. Evde her şey güllük gülistanlık. Ağaya çocuklara sağlıklı yemek söylüyor. Onlarla oynuyor. Gece uyutuyor. Masal anlatıyor. Hatta hayatlarını kurtarıyor. Şöyle ki bir gün bizim ergen kız okula bir gidiyor. Anam çektiği fotoğraf yapay zeka ile sevişiyormuş gibi yapılıp yayınlanmış. Tabi bunu duyan A'ya durur mu? Merhaba ergen, İstersen seni kurtarabilirim. Kızımız bu yardıma hayır der mi? Asla. Tabi burada izleyici olarak aslında bu tezgaha bizim A'yanın yaptığından şüphemiz yok. Neden? Hacı şimdi bu ürün bu eve bedava geldi mi? Geldi. Unutmayın. Bir ürün bedavaysa ürün sizsinizdir oğlum. Yapım boyunca zaten olan şeylere hiç şaşırmıyorsunuz. Yani bir ters köşe, bir oha diyeceğiniz hiçbir şey yok. Yani biz şaşıracağımıza sürekli hikayedeki karakterler şaşırıyor. Peki ne mi oldu? Bizim A'ya ergen kızımızın sesinden aslında videonun montaj olduğuna dair kanıtlı video üretip yayıyor. Kızımız aklanıyor.
Ama sorun şu, video yapıp yayanın eski manitası olduğunu da yayıyor. Uşak bildiğin çocuk pornosundan yargılanacak amına koyayım. Çünkü bizim ergen kız 17, veletimiz de bir A'ya 18 olacak. Abi bak bu yapay zekadan kıllandım ben. Bana ne oğlum, ben parama bakarım. Abi bir bokluk var bu işte ama sanki. Bu arada bizim abiye A'yanın ana bilgisayarını gösteriyorlar. Bu ana bilgisayarmış. Ya bana sorarsan bildiğin avize amına koyayım. Değişik bir şey yapalım derken anneannemin evindeki salon avizesini yapmışlar. Bu arada baba ufaktan kıllanmaya başladı. Hemen eve gidip karısına ben buna güvenmiyorum fişini çekip geri gönderelim diyor. Ama kadın buna karşı. Neden? Zira yıllar sonra nihayet kendine vakit ayırıyor. Tabi abinin daşşak 30 kilo. Ben ne dersem o olur deyip konuyu kapatıyor. Bizim A'ya bunu duydu mu? Geceleyin planlar planlar. Ertesi gün A'yanın fişi çekildi ama aileler evden gidince bizim ergen kız fişi tekrar taktı. Ona tezgah kuran eski manitasının fişini de A'ya şak diye çekiverdi. Yapay zeka da manyak amına koyayım. Aile her şeydir deyip bunlara bir şey yapanı direkt öldürüyor. He bu arada şirket bizim abiye iş teklif etmişti. Abi reddedince abinin çalıştığı reklam şirketini satın almışlar. Aldılar vallahi burayı. Efendim onlar kötü insanlar, yapay zekaları da öyle. Sikimde mi, ben parama bakarım demiştim. Efendim ama bunu yapmamam. Hadi ben kaçtım. Aynen böyle oluyor. Bizimki bildiğin göt gibi kalıyor. Bir de üstüne A'ya adamı arayıp tebrik edince herif iyice kafayı yiyor. Bakın kankalar. Bizim A'ya kadının ölen babasını TV'ye verip güya kadının kanına girmeye çalışıyor. Allah'tan abla mal değil de durumu çakıp kodumun abajur kılıklı yapay zekasını direkt çöpe atıyor. Kökten çözüm mü? Hayır. Baba da gidip anneanne avizesine bir koyuyor. Ana ulan meğer ana PC fake'miş. Bildiğin kağıt havlu kartonlarına folyo sarmışlar amına koyayım. Tabi hemen babanın tarafına geçen bu abla da inanılmaz bir fikir veriyor. O zaman gerçeği sizin evde. Vay amına koyayım. Yani şu Tepe Home'da falan satılan yatak odalarına konan komodin üstü lambası kıvamındaki şey her boku yapıyor ha. Tamam kardeşim. Bu arada buna inanan varsa elimde 1000 TL'ye iPhone 16 var, haberiniz olsun. Hanım evden çıkın. Konum atacağım, otele gelin. Tabi hayatım. A'ya bak. Karısının sesini taklit ediyor ha. Ama dikkat et A'ya. Makine demez, senden de 3 tane yapar bu bak. Bizimki kız da oteldeyken karısının olaydan haberi yok. Uşağa masal okuyor anasını satayım. Meğer bu hatun hala A'ya için çalışıyormuş. Düşünsene koca yapay zekasın. Anlatılan hikayeye göre yapamayacağın şey yok belli ki. Ama siktimin yerinde bir aileyle uğraşıyorsun. Yine ezilen halk amına koyayım. Götün yiyorsa Beyaz Saray'la uğraş. Babamız eve gider. O sırada aşağıda A'yanın adamları bizim duygusal ergeni yakalar. Anne baba aşağıda adamlar var. Ulan çocuğun gelmiş. Gece gece aşağıda adamlar var diyor. Baba gerildi tamam da. Ablacım sen ne güzel oyunculuk sergiliyorsun amına koyayım. Acaba çocukların için acık endişelensen mi, ne diyorsun? Zira suratında korku filmlerindeki kötü anne mimiği var şu an yani. Ya bir de aşağı doğru inerken ellerinde ne bir sopa, Ne bir silah. Ya sen Korelisin bir adam. Çekik gözlüsün. Bütün filmlerde ilk ölensin. Başrolüm diye ne bu cesaret canım? Al sana yanına bir şey demeye kalmadı. Rehin alındılar. Canlar filan da ne oluyor biliyor musunuz? Bunları rehin alan bu iki maskelinin meğer çocukları A'ya tarafından kaçırılmış. Bunlar da zannediyor ki çocukları kaçıran bunlar. Sonuç olarak insanlar birbirini anlar. Tablete bizim çocuk bu sefer meme yerine özel harekat yazınca evi sıvatlar basar. Bu mazlum karı kocanın da uşağı piyasaya çıkar. Ve
Size telefon var beyefendi.
Alo. Merhaba. Beni yok edemezsiniz canlarım. O yüzden gelin birlikte huzur içinde yaşayalım. Bak arabada getirdim. Hadi atlayın. Ana. Bildiğin bütün yapım boyunca yapay zekayla savaşan aile şak diye teslim oldu. Ne diyelim? Şarjın bol olsun a'ya. Kısacası fazla güvenme yapay zekaya. Adamı yarı yolda bırakır, teslim etme çocuğunu, vallahi elinden alır. İnsanı insana insanca anlatmak gerek bazen. Adını A'ya koysan da insan üretimi zaten. Temalı bu yapım bizim için. Film.